Harama bakarsan gözünü çıkar falan. Bunları şey buluyor. Abdülvehhab Efendi fazla buluyor. Bunların güç yetirilemeyecek şeyler olduğunu söylüyor. İslam'ın böyle olmadığını söylüyor. Bu arada Abdülvehhab Efendi'nin yaptığı şey çok büyük saygısızlık. Bu şeyle aynı seviyede bir saygısızlık. Başını örten bir kadına sen D vitamini almıyorsun başını örttüğün için, sadece ellerini ve yüzünü açık tuttuğun için demek. Ve bunun uygulanabilirliği yok. Sen boş yere bunları yapıyorsun. Zaten senin dinin yanlış. Hak din olsaydı Tanrı senin D vitamini almanı kısıtlamazdı diyen insanlarla aynı şeyi yapıyorsun Abdülvehhab Efendi ve bu çok büyük bir saygısızlık. Bana bu yapıldığı zaman nasıl öfkeleniyorsam Hristiyanlara yapıldığı zaman da aynı şekilde öfkelenmem gerekir ama sen bir kitap karakteri olduğun için ve benim de uykum olduğu için öfkelenemiyorum. Ve Maria Hanım nasıl oluyorsa bunlara şaşırıyor. Ben olsam kıpkırmızı kesip bağırarak dinimi savunurdum anasını satayım. Yani bana bunun gibi bir şey daha bugün yapıldı. Burada bırakacağım kitabı. Sonra devam ederiz. Çünkü hem uykum geldi. Konuşmam mıymıylaştı, anlamışsınızdır. Hem de başımdan geçen olayları belki biraz mütalaa edebilirim sizinle. Bugün bayramın birinci günü. Öncelikle <clears throat> olur böyle vakalar. Başımı örtme şeklinden dolayı bayağı kınandım. Sonralıkla da inandığım dindeki kadın hakları mevzusundan dolayı, kadın hakları dediğim için çok ciddi mevzular yaşadım. Celallendim artık konu hadislere gelince. Çünkü biliyorsunuz benim selefi bir karakterim var. Ve her ne kadar ben feminist bir insan olsam ve feminizme aykırı gibi görünse de Buhari Hayız <laughs> kitabındaki bazı veya Zekat kitabında da var aynı hadis yanlış hatırlamıyorsam. Bazı hadisler feminizme aykırı gibi görünse de ben onların savunucusuyum. Bana en başında o hadisleri inkar etmem için Allah bir yol açmıştı. Allah mı açmıştı, şeytan mı açmıştı gerçi onu tam bilmiyorum. <laughs> Bu hadisleri bulup sorduğum ilk artık Diyanette yeri olan insan bana şey demişti, bu hadis sahih değil demişti. Hani bırakıp üzerine düşünmemem, uğraşmamam üzerine bir yoldu. Sahih değil deyip geçebilirdim. Tabii o zamanlar ben lisede Buhari'nin sahih olduğunu görmüş bir insan olarak nasıl sahih değil ya falan olmuştum. Sonra da şey diye işte bu Hanefi hadis metodolojisini falan öğrenmeye başladım ve gerçekten Hanefilere göre Buhari'de olup sahih olmayan hadislerin olduğunu gördüm. Sonra bu onlardan biri mi diye bayağı düşündüm ama sahih olmadığına dair bir yol bulamadım. Veya bulmadım. <laughs> Ve şey diye düşündüm, sırf bunu çok uydurma ve zayıf yollarla Zorlama yollarla işte Kur'an'la çelişiyor diyerek reddediyordu insanlar bu hadisi. Ve dedim ki hani böyle şey olmaz. Bu hadis bir kere Kur'an'la çelişmiyor bir. Sonralıkla da her işimize gelmeyene Kur'an'la bir çelişki kılıfı uydurup hadisi reddedersek elimizde hiçbir hadis kalmayacak. Bunu düşündüm. Ve o zamandan beridir her ne kadar bu hadis benim pek çok zamanlarda, özellikle de adet olduğum zamanlarda canımı yaksa da ben bu hadisin bir savunucusu haline geldim. <laughs> Hatta bu kanalda da nasıl feminist olduğumun yorumlarında bir arkadaş da Buhari bilmem ne is based yazmış ya, kalp koydum o yoruma falan böyle hani. <laughs> Benim için bu kadar yani. Birisi o hadisi savunduğu zaman ben aksine bir şey diyemem. Bu arada o arkadaşın bahsettiği hadis o mu bilmiyorum. <laughs> Bakmadım. Neyse, bu insan kadın haklarının olmadığına dair, kadının İslam'da çok kötü yerde olduğuna dair Ali İmran suresindeki 14. ayet miydi ya? Bir ayeti ve bu hadisi örnek gösterdi bana. Ben bu hadisi söyleyince bayağı celallendim. Benim bu hadisle böyle bir geçmişim olmasından dolayı. Yani demem o ki bana da bugün bu tür eleştiriler çok yapıldı ve ben çok öfkelendim ve bağıra bağıra dinimi savundum. Çünkü bazen sesimi duyurmam için bağırmam gerekiyor. Karşı taraftaki insan çok bağırınca. Ve evet yani bir yerden sonra senin inandığın dine bu şekilde saygısızlık yapıldığı zaman sen de mecbur savunmaya geçiyorsun. Bu yüzden bence sizin dininizdeki şu emir çok saçma diyerek hiçbir yere varamazsın Abdülvehhab Efendi. Çünkü bir insan için şey de olabilir. Harama götürüyorsa gözünü çıkar at. Okey. Yani bu o insan için çok anlamlı da olabilir. Veya şey de olabilir. Demek ki gözümün harama bakmaması için kendimi eğitmem lazım. Gözümü çıkarmak istemiyorsam da olabilir. Ve bunun bir yolunu gerçekten bu din gösteriyor da olabilir. Yani gözünü çıkarmak zorunda kalmayacağın şekilde seni eğiten bir din de olabilir bu. Bu yüzden harama seni götürüyorsa gözünü çıkar hatta demiş de olabilir. Şu anda case analizi yapıyorum. Hristiyanlık böyledir demiyorum. Bu yüzden bu şekilde bir tutum sergilemek çok yanlış. Birincisi adama misyonerlik yapıyorsan aşırı yanlış. Çünkü bu o adamın savunma davranışına geçmesine sebep olup onu dininde daha da kararlı, daha da sağlam kılacak. Eğer misyonerlik yapmak istiyorsan SWOT muydu, SWAP mıydı? <laughs> Bir teknik var. Onu deneyebilirsin. SWOT değil. SWAP galiba. Hani bu tost sandviç tekniği gibi bir şey. Önce o ekmekleri iyi şeyler gibi düşünün. Olumlu yorumlar. İçindeki malzemeyi de senin asıl pazarlamak istediğin şey olarak düşünün. Ne gibi?
İşte Müslüman birine Hristiyanlığı öneriyorsun. Ya Hristiyan birine Müslümanlığı öneriyorsun olsun. Abdülvehhab'ın örneğindeki gibi. İşte siz Hristiyanlık aslında çok iyi bir dinsiniz. Ahlakı öğütlüyorsunuz bilmem ne. Onlar ekmeği işte. Önce öperek başlayacaksın adamın dinini. Sonra işte bizim dinimizde de böyle böyle değerler var. Hatta şöyle şöyle olduğu için mesela sen rahipleri mi eleştiriyorsun? Şey diyeceksin işte sizde böyle bir ruhbanlık durumu var ama bizde buna gerek yok hani falan diye kendini övmeye başlayacaksın. Sonra tekrar işte sizin dininiz de aslında çok iyidir, ahirete inanıyordur, samimiyet çok önemlidir falan filan diyeceksin, bitireceksin. Hani bu şey demek, siz de iyisiniz, bakın ben size ön yargılı davranmıyorum. Sizin hakkınızda bilgim var ama bizimki daha iyi yani falan olacak. Tatlış tatlış gideceksin yani. O yüzden Abdülvehhab Efendi'nin davranışını doğru bulmuyorum. Bu arada bana bu toz tekniğiyle birisi misyonerlik yapmaya çalışsa ben yine misyonerlik yaptığı anı fark edip sinirlenebilirim. Benim bu konuda biraz şey çünkü duyargalarım açık olmak zorunda. Çünkü bizzat hem giyinimiyle hem düşüncesiyle hem davranışlarıyla neye inandığını açık bir şekilde ortaya koyan bir insan olduğum için ben hem söylemleriyle aynı şekilde <laughs> ben dini açıdan ne denir? Dışarıdan saldırı görmeye de birilerinin benim hayatıma müdahale etmesine de daha açık bir durumdayım. Gerçekten saldırı ve müdahaleden bahsediyorum. Herhangi bir masum misyonerlik faaliyetinden bahsetmiyorum. Bu yüzden ister istemez bu konuda bir şey olabilirim. Tecrübelenmiş olabilirim. <sighs> Keşke hayat hiçbirimizi bu kadar yorulmak zorunda bırakmasa. Ama mecbur yani bir yerden sonra bir şeylerden feragat etmek zorundasın. Dinleyebilme becerinden, anlatabilme becerinden, sabrından. Böyle yani hayat. Daha fazla kendi yaşadığım hayattan şikayet etmeyeceğim. Sadece Abdülvehhab Efendi'nin yaptığı şeyin çok ciddi bir saygısızlık olduğunu söylemek istedim. Bu arada bir insan isterse çarşaf giyinir, isterse sırf gözlerinin açık olduğu kısmın üzerine bir de tül çeker. Ve bu sayede hiç hiç görünmez. Böyle bu onun inancını yorumlama şekli ise bize bok yemek düşer. Ben böyle düşünüyorum. Hepimiz Kur'an'daki aynı ayeti okuyup farklı anlıyor olabiliriz. Kimisi sadece yakasını örter. Kimisi benim gibi kafasını da örter. Kimisi ellerini de örter. Kimisi gözlerini de örter. O kişi öyle yorumluyorsa evet bize bok yemek düşer. Yani o ayet öyle değil demeye hakkımız yok. Çünkü onun yerine inanan kişi sen değilsin ya. O herkes <laughs> sen anan yani. <laughs> Herkes kendi yerine inanıyor ya.
O yüzden yani ben komşumun yerine inanayım, komşum benim yerime inansın gibi bir durum olmadığından dolayı ben kendi yerime inandığım için, kendim olarak inandığım için, hani tiyatrolarda olur ya, bir karakter, bir insanın bir karakteri canlandırır. İşte ne olsun adı? Höttirgenstreise Necmi'yi canlandırıyor. İşte Höttirgenstreise ez Necmi falan. <laughs> Öyle bir durum yok ya, hani sen kendin olarak oradasın ya. O yüzden mecbur yani. O yorumu herkes kendi yapacak ve bize de bok yemek düşecek. Böyle düşünüyorum. Sonuçta adam gelip senin kafanı örtmüyorsa, <laughs> senin gözlerini örtmüyorsa sana bok yemek düşer yani. Sana müdahale ediyorsa o zaman nerede şey yapabileceğin, ne denir? Nerede nasıl itirazlar yapabileceğin de yine tartışma konusu. Tamam, bir yerde kendini savunmak zorundasın. Bir savunma davranışı gerçekleştiriyorsun ama savunmadan saldırıya geçmemek lazım diye düşünüyorum. Onda da tabii savunma ve saldırının tanımları çok önemli. Öyle yani, benim için yoğun bir gündü. Sürekli insan gördüm. Sürekli gürültü duydum. Eleştiriler duydum. Şunu yap, bunu yapma türü tavsiyeler duydum. Öyle. Bu da böyle bir gündü. Maria kitabını okuyarak en azından kafamı dağıtmak istedim. Abdülvehhab Efendi'ye saydırarak. Ne denir ki ya? Hani birileri burada inandığı için tepki görüyorken birileri de orada inanmadığı için tepki görüyorsa dünya bu. Bazımız bazımızla imtihan oluyoruz. Bazımız bazımızla def ediliyoruz. Denge bir şekilde sağlanıyor. İlahi kader. <laughs> Ne temennide bulunsam. Kendinizi insanların hayatına çok burnunuzu sokarak şaklaban haline düşürmediğiniz bir hayat temenni ediyorum. Çünkü evet, bazen insan şaklaban oluyor yani. <laughs>